Hepinize merhaba arkadaşlar. Sona Kalan Kazanır serimizin yeni bölümündeyiz. Bu serinin özel olarak adını düşünmedim. 7 erkek bir kız olabilir. Kör mesaj falan. Bilmiyorum, adını düşünmedim. Başlıkta ne varsa serinin adı o. Çok güzel bir bölüm geliyor ve çok özel bir konuğumuz var. Twitch'in yükselen yıldızı. Burada bizimle Anna Deniz. Olayımız çok basit aslında. Sevgili konuğumuz Anna Deniz bizi her tur boyunca yavaş yavaş eleyerek sona bir kişi bırakacak. Neye göre bırakacak bizi? Konuşma stilimize göre, bizim huylarımıza göre, bize değişik sorular soracak. Kimi sevmediyse keyfine göre eleyecek. Bu arada mesajlarda kimin kim olduğunu kimse bilmiyor. Sadece şehir isimleri var bizde. O yüzden birbirinizin telefonuna bakmayın, elerim. Birbirinin telefonuna bakanı eleyecek Anna. Anna mı Deniz mi?
Söz.
Deniz.
Anna nereden geliyor?
Annem Ukraynalı.
Ukraynalı, güzel. Tamam, o zaman ne isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Hazır mıyız? Şimdi herkes ilk mesajını yazıyor. Hazır mıyız beyler? Burada silahlar çekilsin. Sadece giriş cümleniz. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video 200.000 like'ı geçerse bu tarzda videolar daha fazla gelecek. 3, 2, 1. Yollayın abi.
Yolladım.
Düştü mü herkes?
Düştü.
Yani giriş cümlesi yazacaksın Mert, ne düşünüyorsun?
Tamam, teyzeme yazmışım yanlışlıkla.
<laughs> Güzel bir açılış cümlesi. En güzel açılış cümlesi.
Girişleri alalım.
Yani şimdi burada iki kişi selamun aleyküm yazmış.
Peki sağ mı yazdın?
Biri sağ yazmış direkt yani. Bari hiç yazmasaydın, nokta koysaydın.
Aklımda hemen biri canlandı benim.
Bende de canlandı.
Hemen canlandı şimdi.
Bir tanesi fazla duygusal davranmış. Bugün İstanbul çok güzel. Peki ya sen nasılsın?
Bir şey değil mi? Ben biliyorum bunun kim olduğunu.
Fazla romantik, hiç samimi gelmedi bana.
Senin en beğendiğin hangisi?
Düz selam. Yani bizi sılım yazmış mesela. O sılım niye kısaltma kullanıyorsunuz arkadaşlar? Yani selam en düz, en normal bence olması gereken ya da selam nasılsın falan ya da merhabalar gibi mesajlar gayet normal.
Bence özel biri olduğun için özel giriş
Evet yani.
Hayvanlık yapmayın.
yapmak istemiş olabilirler.
Hayvan öyle yazmamız gerekiyordu.
Gerçekten dikkat edin. Evet.
Herkese ayrı davranmayın. Kime selam yazıyorsan kime selam yazıyorsun.
Ne dedim lan sana az önce?
<laughs> Anladın mı cümleyi?
Çok, çok iyiydi.
Aynı.
Evet, geldim. Kendini tek kelimeyle tanımla demiş.
Kelime, kelime işte.
Şimdi bir dakika. Tek kelime mi cümle mi?
Kelime. Biz kelime
Tek kelime.
Kelime.
yazdık. Biz
Kelime.
Kelime ne demek, cümle ne demek?
Tek kelime oğlum.
Salak ya, bunlar ele ya.
Cümle birden çok kelimeden oluşan bir anlam bütünüdür
Bu
Tamam eyvallah da tek kelime de yani.
arkadaşlar.
Ya aklına ilk gelen kelime mesela kendinle alakalı. Hatta direkt aklına ilk geleni yaz mesela.
kelime yani.
Oğlum mal mısın?
<laughs> Uzun bir cümle değil. Şimdi bunlar cümle falan yazar uzun uzun. O yüzden diyorum.
Onu düşünüyorum şu anda.
Göndermiyoruz değil mi? Gönderiyor muyuz?
<laughs> Gönderin abi, ben yolladım.
Hemen mal yaz sen.
Baturay çok düşünme ya.
Sen ne bakıyorsun ya?
Oturay yazsın.
<laughs>
Evet.
Beyler yazman için süre var bir de. Her birinin arasında 10 saniye yani. 10 saniye düşünün yazın.
10 saniye mi?
Bu soru için.
Şimdi şöyle biri kendi için mükemmel demiş. Yani bu bir yanılgı bence.
Bu SA yazan arkadaş mı?
Evet.
Kardeşim o Allah katında. Mükemmellik.
Nerman ya direkt.
Hayır ya ben değilim ya.
Salak demiş biri kendine.
<laughs> Güzel.
Yani tek kelimeyle açıklanacak biri olduğumu düşünmüyorum ama salak diyebilirim demiş. Yani bence çok samimi.
Güzel. Bir kelimeyle açıklanacak biri olduğumu düşünmüyorum ama salak.
Oradan bir kalbini kazandım bak.
Niye bana konuşuyorsun?
Salak sensin.
İki kişi de mesela şey demiş, tutkulu demiş.
Biri bu.
Bence o ikisi sevişiyor. O ikisi sevişiyor bak.
Bilmiyorum, bana böyle şeyler hiç şey gelmiyor. Daha ilk kez konuşuyoruz. Tutkulu falan. Ama şunu söyleyebilirim yani. Eğer gerçekten kendini tutkulu olarak tanımlıyorsa okey yani. Ama bilmiyorum, ilk konuşmadan da tutkulu denmez diye düşünüyorum.
Ayıp gerçekten Enes.
Evet hani okey aynen. Öyleyse gerçekten sıkıntı yok zaten. Onun dışında öyle dikkat çeken bir şey yok.
Yok mu?
Bir hayal kırıklığı yaşadık, kıyamam ya.
<laughs> Devam. Bana bir sırrını anlat. Hadi.
Ama videodayız. Bu nasıl sır ya?
Ya oğlum bilmeyecek kim olduğunuzu ya. Hayır bunu yazmayacağım. Videoda söylem. Ya söyleyeyim. Hayır beni eğler. Hayır söyleyeceğim. Hayır söylemeyeceğim. Dalga geçersiniz.
<laughs>
Şimdi böyle şeylerde mesela böyle şeyler sorduğumda ya çok troll bir cevap beklerim ya da mesela böyle mantıklı olacak yani zekasını kullanacağı bir cevap beklerim. Ciddi cevaplar mesela çok dikkatimi çekmiyor yani ya da böyle saçma sapan sırlar dikkatimi çekmiyor. Mesela şu an kim olduğumu kimse bilmiyor diye bir cevap gelmiş.
<laughs> Ya bunun nesi komik?
Bence yaratıcı ve komik.
Ne?
Gayet komik yani. Dünyanın en saçma mesajı herhalde rüyamda tuvalete gitmiştim aslında gitmemişim.
Bak tek gülen bu yalnız.
Altıma yaptı.
4 yaşıma kadar çişimi şişeye yapıyordum demiş biri. Şey çok samimi geldi. Boyumu uzatmak için yüksek taban ayakkabı giyiyorum demiş biri.
En kısa Mert galiba burada.
Aynen.
Aynen dedi ya.
Küçükken parmak emerdim.
Çok da bir sır değil yani bence bu.
Banal.
Şey çok mantıklı geldi. Sırrı birden fazla kişi biliyorsa bu artık bir sır değildir bence.
Ama çok klasik ya.
Zaten ama klasik biliyorum, çok klasik. Ama bence de öyle yani. Şimdi benim aslında bu soruyu sormam da çok saçma ama cevap çok mantıklı.
Bu neydi şimdi? Hileli soru muydu yani en başından beri?
Sen onu paylaşana kadar sırdı ama o.
Harbi bu hileli soruydu bildiğin. Hiçbir cevap olmuyor yani.
Kadınlar çiçek... Bu nasıl soru ya? Kadınlar çiçek midir?
Evet veya hayır mı?
Yazıp bekleyin.
İstediğiniz gibi.
Yazıp bekleyin. Kadınlar çiçek midir? Tamam yazın bekleyin beyler.
Hazır mıyız?
Hadi.
3, 2, 1.
Yani güzel başlamış ama devamını nasıl böyle getirmiş anlamadım Sivas. Her kadın birbirinden farklıdır bence. Bütün kadınları birbiriyle kıyaslamak doğru olmaz. Benim sevdiğim kadın sadece benim için çiçek olabilir ve o çiçek bence güldür, şehvetli ve görkemli.
Sivas kim Baturay?
Google'dan şiir aramış galiba.
Sen Sivas sevmiyor musun?
<laughs>
Şiir yazmış.
Ben ilk mesajlaşmada bu yazılıyorsa artık o ilişkinin devamında nasıl mesajlar gelir hiç tahmin bile edemiyorum.
Her kadın çiçek midir diye soruyorsun.
Şu anda.
Ne yazsın çocuk?
Bilmiyorum, Batu çok sessiz.
Enes bu. Bu Enes.
Batu Sivas.
Ya siktir.
Bu Enes.
Şimdi bu konu hakkında mesela fikri olmayan olduğu belli ama mesela çok mantıklı cevap gelmiş.
<laughs>
Yani çünkü fikri yok büyük ihtimalle. Demiş ki soru mantıklı gelmedi demiş.
<laughs> Hayır, sana diss atmış burada. Cevap bile vermemiş ki sorduğun şeye.
Bana diss gibi gelmedi. Bir nesneyle bağdaştırılmayacak kadar özeldir. Yani fena değil. Bir de estağfurullah çiçek babamdır deyip çiçek gönderen biri var. <laughs> Mesaj olarak. Bir tane arkadaşımız sadece emoji göndermiş. Bu noktadan sonra ben bu insana cevap atmazdım normalde.
Evet, şimdi
Elendi.
Hadi görüşürüz emoji.
eleme turuna geliyoruz. 3 sorudan sonra. Kimi elemek istiyorsun? Hangi şehir?
Emoji Çorum elendi.
Vay arkadaş ya.
Çorum. Çorum kalksın.
Çorum görüşürüz.
Çorum kim?
Ama bir şey söyleyeceğim yani.
Çorum sen misin? <laughs>
Helal.
Sen Sunay'a teşekkür et seni bu mesajlarla aldığı için.
Sunay'ı nasıl tavlayabildin sen?
Sunay'la arkadaştık lan başta.
Her kadın çiçek midir deyip çiçek mi yolladın?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Emojiyi direkt eledim.
Emoji değil o, sticker bir kere, tamam mı? <laughs> Allah.
Uzaklaşıyor.
Oh şükür, az kalsın gidiyordum.
Ne diyormuş kopya?
İyi ki elenseydim cinsel tercihlerimi değiştirecektim.
Ben bir şey okumadım. Benimkine geç.
Ben çok gerildim yemin ediyorum.
Kopya.
Benim sevgilim var arkadaşlar, sıkıntı yok.
Ha salak niye bak.
Nasıl var acaba? Onu düşünüyoruz zaten.
Sevgi sence ne kadar duygusal gidiyoruz.
Birlikte olduğun kişiye mi, dosta mı, aileye mi?
Çok genel bir soru ya.
Mesela bunu şöyle yazabilirsin. Benim için sevgi tanımı kişiye göre değişir.
İnsan
Onu yaz ya.
Kopya çekmiş. Kopya çekelim.
Herkes onu yazıyor.
Hayır ama söylediğiniz buna çıkıyor çünkü.
Hazır mıyız?
Hayır.
Evet.
Ben şairmişim ya. Bu videoda keşfettim ya.
Yollama yollama.
Ya aşk rüyası diye kitap taşıyor yanında ya.
Ya aşk taktikleri alıyorum ben ya.
Oradan kopya çekti ama o şimdi.
Sen şey değil misin ya bir önceki videoda işte üstündeki kazağa yakışmıyorum oraya ben yakışırım diyen.
Ben öyle bir insan değilim.
Bu ağzına gül alıp tüküren.
O hangi hayvandı?
Ben gül şelalesi yapmıştım.
O kimdi ya? Aranızdan biriydi sanki.
Ne yapmıştı?
İşte üstündeki kazak yakışmamış, onu çıkar üstüne ben yakışırım diyor.
Şimdi onu öyle söylemedim.
Flashback, flashback.
Onu öyle söylemedim.
Yok ama o ilk Tinder'da vardı.
Ben Berk, 20 yaşındayım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler.
Üzerindeki bluzu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama bence ben bluz yerine daha iyi durabilirim senin üzerinde.
Umarım kim olduğunu anlamam.
Kazak çıkarmasına gerek yoktu. Videoda olan videoda kalır.
Adıyaman direkt elendi.
Ne yazdı?
Sen bakmaya kıyamazsın, arka mahallede foşur foşur lap lup.
<laughs>
Gerçekten elendin direkt. Öncesinde de yazdığı mesaj şu. İnsanı bir kimseye ya da bir şeye karşı yakın ilgi ve bağlılık göstermeye yönelten içsel duygu, sevme duygusu. Kısacası uzatmaya gerek yok. Sen bakmaya kıyamazsın. Arka mahallede foşur foşur.
<laughs>
Allah belanı vermesin her kimsen.
Adıyaman, Allah belanı vermesin geldi Adıyaman'a.
Aa!
Eleme turunda bir tane daha var. Belki şansı vardır ya. Bir soru sonra eleyeceğim.
Keşke öyle bir şey yazmasaymış.
Sen yazdın değil mi?
Ya bundan şüpheleniyordum da şu sıfattan çıkmaz o ya.
Sonra mesela diğer cevaplar hoşuma gitti. Tam olarak benim sevgi tanımıma uymuyor ama mesela işte sevgi burada 30 saniyede açıklayabileceğim kadar basit bir şey değil demiş.
Ya kolpa yapıyor, kolpa.
Ya bu nasıl bir
Aklına bir şey gelmemiş, yalan söylüyor ya.
Ama yok, belki de gerçekten düşünmüştür. Yani ben de tanımlayamadığım zamanlar olmuştu.
Gerçekten düşünse bir şey yazar.
Kalanlar da zaten işte tatlı şeyler yazmışlar. İşte sevdiğin insanın hayatına daha fazla katabilmek için yaptığın fedakarlık falan fistan.
En sevdiğin hangisi?
Mesela şu çok güzel bir cevap. Bir çıkar veya menfaat olmadan beslenen karşılıksız iki kişinin inşası.
Google'dan bakmış ya.
İnşa kelimesi güzel. Nereden aldı acaba?
Ne kral ya.
Buradan mı aldı
Google'dan bakmış.
Ya aşk kitabını at şuradan ya.
acaba? <laughs> Hayır lan hayır!
Hayır, hile, hile.
Buraya. Kitabını ver buraya.
Spor yapıyor musun? Oo, spor yapıyor musun geldi.
Direkt cevaplardan anlaşılacak herkesin.
Hayır, Baturay da evet diyecek, bu da evet, bu da evet diyecek.
Ama gerçek spor yapanlar.
Çok güzel bir tweetim vardı.
Gerçek spor yapandan mı bahsediyorsun? Yapıyorsan neden?
Bunlar da Nazım Hikmet kesildi bu.
3.
2.
Ha, dur.
Dur lan dur. Yazıyor, bu da yazıyor.
Ya ne yazıyorsun?
O da yazıyor.
Sen spor mu yapıyorsun?
Herkes yazıyor amına. İkiniz yazdınız.
Geçen spora gittik. İki tane burpee yap diyorum. Yapmam. Ne yazabilirsin ki yani?
Bu arada yapmayan varsa da bence nedenini açıklasın.
Yapmıyorum. Tercih etmiyorum.
<laughs>
Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Yine saçma bir şey gitti oraya.
Allah'ım yarabbim. En büyük sporum umutla yarınlara koşmak diyen ki. <laughs> Yani gerçekten inanamıyorum.
Kim o? Hangi şehir?
Ama aşk.
İstanbul.
Lan neyse.
İstanbul Mervan sanıyordum ben.
Biri demiş ki yapıyorum. Spora 4 yıl önce başladım özgüvenimi kazanmak için. Ama şu an disiplin ve irade kazandırdı ve bunu kaybetmek istemiyorum.
Burada 4 yıldır spor yapan biri yok.
Var.
Batu 4 yıldır.
Botu var.
Yapıyorum, herkes bu hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim deyip çıkıyorum.
Şem kırıyor şerefsiz ya.
Aslında kendimi her halimle seviyorum. Fakat kendimi spor yaptıktan sonra çok daha iyi hissediyorum ve güne daha enerjik başlıyorum. Sen de istersen birlikte bir gün spor yapabiliriz.
Baturay direkt koşmuş.
Yolu hazırladım.
Yani böyle hızlı davetler pek hoş değil ama mesaj güzel, idare eder.
Baturay yavaş ol.
Yavaş ol Enes Batur.
Baturay yavaş ol. Ama rica etmiş. Helal olsun.
Daha önce kendimi daha mutlu ve sağlıklı hissetmek için spor yaptım ama şu anda yapmıyorum çünkü biraz üşeniyorum. Bayağı üşeniyorum. <laughs>
Ya neden bu mesajların hepsi Batur'u yandırıyor? <laughs>
Ben yazıyorum.
Adıyaman bunun cevabını veren.
Şans aldı galiba. Tamam, kimi elemek istersin?
Şapur şupur gidiyor. Affetmem ben böyle şeyleri.
Engellendi Adıyaman, kalkabilir.
Adıyaman nerede?
Sen salaksın ya.
Adıyaman.
Ben de Mert sanıyorum burada ya.
Ama ben orada yazmadım. Onu ben yazmadım. O çıkartmaydı.
Böyle bir çıkartma atılır mı ya?
Of, gerçek erkekler kaldı. Uf. Ver bana bak. Forever Gamers elendi.
Evet.
Soru geldi arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 4, 5. Bir kişi sonra şeylere geçiyoruz.
Neye Neye geçiyoruz?
Ailenle aran nasıl gelmiş?
Bir kişi sonra.
Mesajlaşmaya.
Mesajlaşmaya geçiyoruz. Tam böyle öyle şeyler yazıyorum ki tam stratejik böyle. Ama hepsi doğru.
Abici.
Hayır, stratejik. Ama hepsi kalbimden gelen şeyler.
NDNG ne ya?
<laughs>
Hayır, NDNG'yi çok seviyorum. İyi ki varlar. Aramız gayet iyi. Geçen aileme araba aldım.
Ailenin sana verdiği yemekleri parayla ödeyemezsin.
Evet.
Araba almış çocuk, daha ne yapsın ya?
Aran nasıl diyor ama araba aldım diyorsun.
Yani.
Hele hele.
Bu yaşta yani herkesin yaşlarını bilmiyorum ama bu yaşta ailesine araba almış olması her kimse. Hani en azından bir çaba göstermiş olması ve yatırımını oraya yapmış olması. Ha, okey.
İyi 8 almış.
Hayır. <laughs> Ben sonra anladım, Allah belamı versin.
Kalan cevaplar bence çok tatlı. Zaten hepsi birbirine benziyor. İşte şey gibi falan. Aile benim hayattaki en değer verdiğim şeydir falan fistan. İşte bir tanesi de şey atmış. Pide resmi atmış kalp şeklinde.
Ama çok basit yazmış. Hiç uğraşmamış yani, şey gibi hani birisiyle konuşursun da hani konuşmak istemezsin, gelişi güzel cevap verirsin ya, öyle yazmış. Gayet Şeye benziyor.
Ama şu an sen beni gaza getiriyorsun.
Ne yapıyorsun diyenlere iyi diyenler olur ya, o kadar.
Bir de burada kim karşılık veriyor ki?
Kesinlikle.
Kim soruyor?
Zaten bu mesajlar arasında mesela herkes düzgün mesaj atmış ya, gerçi şey anlamadım ama gayet iyi, en basit duran öyle ama makul bir cevap yani, bilmiyorum. Ama sen diye sormamış olması biraz sıkıntı yani. Keşke sen diye sorsaymış.
Sen önemli değil. Biz uğraşıyoruz böyle, önemli şeyler yazıyoruz, çabalıyoruz. O çabalamamış. NDNG ailesine araba almış. <laughs> O daha iyi bence.
Neyse, ben bir soru daha sormak istiyorum.
Oo, en son neden ağladın? Ben ağlamam.
Ele direkt. <laughs>
Ağlarım, şaka yaptım. <laughs> Babam monitörümü kırmıştı falan. <laughs> Babam ne ödüğü belirsiz. İnternet mi hayalin dediğinde ağlamışım en son.
Enes'cim anlıyorum, gençsin, heyecanlısın. Geçici şeyler bunlar. Ya mimarlık mesela öyle mi?
Senin hayallerin değil, kendi hayalin peşinden gitmek istiyorum.
Ne diyor belirsiz internet mi senin hayalin?
Evet.
Enes bak delirtme beni, tamam mı? Al sen internetini.
3, 2, 1.
Genelde dürüst cevaplar gelmiş. İşte sadece bir tanesi mesela çok banal geldi. Ağlamak bir deşarj olmaktır. Önemli veya önemsiz her an olabilir. Duygusal boşlukta.
Sen gülüyorsun galiba sadece.
Hayır, ben de.
Okey tamam, ağlamanın tanımını ben de biliyorum zaten. Hani
Ne zaman ağladın diye soruyor.
Aynen, bir de neden diye soruyorum hani. Ondan sonra kalanları da gayet makul cevaplar vermişler. Mesela işte çok sık ağlayan biri değilim, aklıma gelmedi. İşte yakın zamanda sevdiğim bir arkadaşımı kaybettim falan. Bunlarda bence hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Kim, sen misin o?
Aa, ben dün ağladım. Enes'in YouTube'a video yüklemesi durdurulunca.
Canım benim.
Bomba bir soru geliyor hepinize.
Hoşça kalın ben. Biz Batu'yla sana kalacağız ya.
Bence de Baturay kazanacak. Çünkü adam 20 yıldır bekliyor bugün.
Süper soru. Eski flörtüm yakın arkadaşım olarak kaldı ve şu an en iyi arkadaşım. Bu konuda tepkin ne? Böyle bir şey yaşadın mı yakın zamanda?
Bu gerçek bir olay.
Oo, o zaman sıkıntı beyler. Yanlış cevapta eğleniyoruz. Ben gidiyorum o zaman.
Biri eğlenecek, çok heyecanlı. Yer açın beyler, geliyor.
Ben bu kalemun oldum bu cevapta. Ben bu kalemunum. Ama net doğru bir şey söyledim.
3, 2, 1.
Yollayın. Ne yazıyorsun oğlum?
Abi Bayburt. Bayburt demiş ki.
Dur, ne demiş?
Allah belanı versin senin. En yakın arkadaşın ölmüş, çok üzüldüm yazmış.
Güzel yazmış. Vales deli. Bu yapar.
Bıçkın erkek. Orada bence istediğim bir cevap var. Onu bul ve oku.
Ne kadar flörtün olduğuna bağlı, ne kadar ciddileşti bu ilişki. Sadece basit bir flörtse sıkıntı olmayabilir. Karşımdaki erkeğe de bağlı. Ama korona ise olmaz.
Komik, güzelmiş.
Güzel, mantıklı bir cevap.
Sonunda bir de şaka yapmış.
Şaka yapmış aynen.
Şakalamış biraz.
Şakacı seni.
Goy goy.
Baturay.
Bak her şeyi bana diyorsun, farkında mısın?
En yakın arkadaşın ölmüş, çok üzüldüm diyen umarım şaka yapıyordur.
Sanmıyorum.
Soruyla bir alakası var mı? Ben anlamadım.
Onu öldürdüm ben yani, o olamaz artık.
Ha, okey, tamam.
Şöyle çok güzel cevaplar var. Mesela birlikte olduğum insana güvenirim. Eğer arkadaş kalmışlarsa bir problem olmadığına inanırım. Yanlış yapacak kişi flörtüyle arkadaş olmadan.
Ya sen Ne yapıyorsun?
Gavat gavat! Tam tersini düşün.
Abi.
Ama niye gavat olsun ki?
Başka dünyada arkadaş mı kalmadı ya?
Yeni arkadaş edinip onunla flört mü etsin? Onu mu istiyorsun yani?
Hayır oğlum, eski flörtüyle konuşmasın. Yeni arkadaşları olsun.
Yeni arkadaşıyla flört etsin. Fark eden bir şey yok.
Ama en yakın arkadaşı ve tek en yakın arkadaşı.
güven, güven. İlişkiyi güven kurar.
Ya tek hayır ya, saçmalık, dünyada insan mı yok ya? Niye eski sevgilisiyle şey öpüşmüş, şey yapmış. Ben nasıl yollayayım sevgilimi o çocuğun yanına?
Sen flörtünle öpüşüyor musun?
Flört.
Ha, flört mü?
Flört.
Senin flört aşamaların.
Ben sevgili olarak anladım.
Flört.
Belki yaşayabilir.
Senin flört aşamaların.
Ben sevgili olarak anladım. Sen kimi elemek istiyorsun?
En yakın arkadaşın ölmüş, çok üzüldüm.
Hangi şehirde o?
Çok anlayışsız.
<laughs>
İnsan bir sorar. Aga be.
Bir dakika, o NDNG falan yazan o değil mi?
O değil, o değil. Böyle umursamadan cevap veren, gayet iyi falan diyen var ya.
Önce... Ha o mu? Gayet iyi diyen bu muymuş?
Hiç kızla konuşmadığı belli.
<laughs> Evet, şimdi yeni bir tura geçiyoruz. Burada soru sorup direkt cevap almak yerine mesajlaşacağız. Konuşacağın kişiyi neye göre seçersin? Önüne gelene şans verir misin?
Sabote etme oğlum.
Batu akıyor ya. Dikmiş saçları gelmiş.
Dikti ya.
Görüldü yaptı.
<laughs> Bende görüntüsü kapalı.
Bende de kapalı.
Teyzesiyle konuşuyor galiba.
Galiba aynen.
Engelimi açar mısın?
Topluca gruba engelimi açar mısın yazdı ya. 3, 2, telefonları bırakın. Bırak, bırak, bırak.
Batur'a yazıyordum.
Batur'a mı yazıyordun? <laughs> Oğlum benim elenmem imkansız ya. Vallahi yemin ediyorum ya.
İlk Sivas'tan başlayalım. Tabii ki de vermem. Önüne gelene tarzım hiç değil. Yani şimdi şöyle bir şey sordum, soruya aslında tam olarak cevap vermemişsin ama neyse bir daha sordum. Tamam, neye göre seçersin dedim o zaman. Karşımdakinin benim gibi olmasını isterim. Verdiğim değeri almayı kısaca. Yine anlamadım. Bu kadar mı kriterin dedim ben de. Tabii ki de daha fazla ama süremiz az.
<laughs> Akıllı çocukmuş.
Evet.
Ama en temeli güven diyebilirim. Güven olduktan, yalan olmadıktan sonra her şey çözülür. Senin hobilerin neler demiş. Konuyu değiştirmiş. Hobilerimi sormuş. Bana sormuş olması çok hoşuma gitti. Çünkü bana sormayanlar vardı ve ben onlara anladım diye cevap verdim sadece.
Şöyle bir şey var. Bu konu bitmedi ki belki de.
Ya devam et ya. Bu anladım diyen bu.
Bu konuda senin
Biraz ilginç bu arada. Mesela gerçekten direkt senin hobilerin neler diye sorması biraz ilginç ama es geçilebilir.
Şey demek istemiş. Senden istediklerini veremiyorum sana, başka konuya geç.
Ya boş yapma ya.
Öyle.
Ay zamanım az demiş.
Konu açmış. Konu açmış.
Sonra kendi hobilerinden falan bahsetmiş. Ben işte teşekkür ettikten sonra. Şöyle burada iki anlam çıkarabilirim. Bir tanesi konuşmayı devam ettirmek istiyor ve bu güzel bir şey. İkincisi de mesela şey diye de düşünebilirdim ruh halime göre. Abi teşekkür ederim dedim yani tamam artık uzatmaya gerek yok falan filan diye düşünebilirdim. Ama ruh halime göre. Kendi evde kütüphane var, onu büyütüp geliştirmek efsane bir his demiş. Bunu şu an görüyorum. Ya bu çok iyi bir cevap benim için. Benim için bir insanın kitap okuması. Ama kitap okuyorsa, kütüphanesi varsa önemli.
Yoksa niye kütüphanesi olsun ki?
Evet,
Var öyle hobi olan insanlar.
Ben filozof Atakan'ım.
<laughs> İzmir. Konuşan kişi neye göre seçersin sorusuna demiş ki yani genellikle fazla insana şans vermem. Bu konuda seçiciyimdir. Dış görünüşe bakmam. Yalan.
İzmir'e güvenmeyeceksin.
Ha şöyle dış görünüşü mesela illa çok güzel olmak zorunda değil ama hani senin tipine göre güzeldir mesela.
Yalan ya, dış görünüşe hiç önem vermiyorum diyen yalan söylüyor.
Ya bence de yalan. Değil. Ha dedim ki nasıl yani dış görünüş önemsiz mi? Dışarıda gördüğün herhangi birinin şansı yok mu dedim. Şansı yok değil de dış görünüşe bakıp insanlara yürüyen biri değilim. Neye göre ilişkiyi devam ettirirsin dedim. Eğer uyumluysak ve onunla geçirdiğim vakitten zevk alıyorsam devam ettiririm. Geçirdiğim vakitten zevk aldığın herkesle sevgili olabiliyorsam ve dış görünüş önemsizse bu çok uç yerlere gidebilir yani bence. Demiş ki sen neye göre seçersin konuşacağın insanı? Güzel. Bana sormuş olması hoşuma gitti. İstanbul. Konuşacağın kişiyi neye göre seçersin? Demiş ki ilk başta mutlaka bir çekim olması gerektiğine inanırım. İlk etkileşimden sonra tamamen yapı ve karakter uyumu doğrultusunda ilerleyeceğine inanırım. Doğru. Her önüne gelene şans verdiğim takdirde sevginin çok fazla anlam kaybettiğine inanırım. Yani öyle zaten. Yani kişilik özelliklerin de mesela dikkatini çeken dedim. Çünkü çok açıklayıcı bir cevap gibi gelmedi bana. En azından bahsettiğin gibi her önüne gelene şans vermemiş birisi olmasını ve sevginin anlamını yitirmemiş, birlikte eğlenip bir şeyler yapabileceğim birisi olmasını isterdim demiş. Cevaplar benim için çok makul ve hani ben de anladım demişim ki o da bana sorsun artık. O da sormuş. Bu arada sen neler yapıyorsun demiş. Çakal. Ben konuşmaya başladıktan sonra sordu bunu.
Çakal makal nasıl kelimeler?
<laughs> Yani ben zaten bunu söyledikten sonra yazdığı için.
Şey, o burada bir konsept içinde olduğumuz için böyle değil.
Ya sensin tamam mı, anladık.
Hayır.
Bu da güzel cevaptı mesela. Konuşacağın kişi neye göre seçersin de. Bence bu çok seçimli olan bir şey değil. Çünkü fiziksel olarak çok beğendiğim biriyle hiçbir ortak zevkin olmayabiliyor. Ben genelde yeni insanlarla tanışmayı seviyorum. Bir şeyler gelişecek zaten o noktadan sonra oluyor.
Bu Batuhan <laughs> net köşeli cevaplar.
Planlı.
Ben yaşadığım ana odaklanan biriyim ve bu duygular, hisler birikirse bir noktada da gerçekleşir her şey. Bir bakışla veya öpücükle bilmiyorum demiş. Burada benim için bitti.
Öpücük mü?
Sen bunu tamamen yanlış anlamadıysan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Bir bakışta veya öpücükle.
Evet peki kimi elemek istiyorsun?
Yani şöyle, maalesef bu noktada şeyi elerim. İşte fiziksellikten bahsettiğini düşündüğüm kişiyi elerim. Bana bu açıklamayı yapsa da kurtarmaya çalışıyor diye düşünürüm. Ve o yüzden Yalova bay bay.
Ama.
Yürüdüysem en adiyim. Tamamen dürüst yorumumu yaptım.
Niye mesajlaşıyorsun o zaman?
Ama he?
Niye mesajlaşıyorsun?
Zorladınız beni.
<laughs>
<laughs> Belki yazmayacaktım.
Hadi al, hadi hadi al. Hadi güle güle.
Batu'yu uğurluyoruz. Ben sona... Aa, Vales kalmış sona.
Oğlum ben sessizim.
Evet 5 dakikamız var. Kaç tane kızla konuşuyorsun aynı anda?
Hazır mısın? 3, 2, 1 başladı.
<laughs> Grupta konuşmayın ya.
Bu nasıl bir zil sesi? <laughs> Bittik. Bırak bırak bırak.
Şimdi şöyle, bana kanıt atan insanları sevmem. Çünkü bir insanın sözü benim için zaten kanıt niteliği taşımalı. Sivas'ta muhabbet okey. Çünkü direkt yani muhabbet aktı. İşte nerelere gitmek istersin falan fistan.
Nasıl bir kanıt atmış?
Yani konuşma SS'lerini atmış.
Hep erkek olduğu için şaka yapmış olabilir mi?
Bir arşivleri açabilir mi?
Evet. Peki kimi elemek istiyorsun?
İstanbul'u eleyeceğim. Çünkü zaten gerçekten benim için elenmiş.
Engelle basıyor ve İstanbul kalkıyor. İstanbul sen misin? İstanbul kim? Mert.
Zamanla zaten şeyi anlardım. Güvenilir ya da güvenilmez bir insan olduğunu.
Ama hiç fırsat vermedi ki, orada 10 tane erkek var. İçinde kadın olarak annem bile yok yani.
Hayır.
Adaya veda ediyorum.
Evet arkadaşlar, sona geldik. Sonda el ele tutuşup gidiyoruz.
Beraber çıkıp gidelim.
Bu kadar.
Evet.
Video bitti. Ne sen? Val S Enes.
Vales, Enes alıyoruz ya da Vales alıyoruz.
Ben evet. Val S. Aynen, ikimizin isminin birleşimi
Evet.
Vallahi.
Aynı oluyor.
Val S ve Enes oluyor.
Evet.
Ne kadar zekice, iki bir IQ. <laughs>
Enval kalp, enval sayfaları açılsın. Evet, şimdi sona kaldık. 5 dakikamız var. Bize toplamda 3 tane soru soracak. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman 5 dakika başladı. Baturay gruptan hala çabalıyor. Ben alkolden nefret ederim yazmış.
<laughs> Salak ya.
Ona çok yazıyorsun. Bana da yaz. Enes'in eli hep böyle. Kaç dakika?
10 saniye.
Bir saniye, bir dakika daha ver.
Bir dakika daha mı vereyim?
2, 1, telefonu bırak.
Evet. Final anı. Kalk git lan Vales. Bu benim videom.
Hop.
Çok zor olacak çünkü açıkça söylemek gerekirse iki insanın da karakterleri, tamam biri daha ciddi geldi bana açıkçası ama gene de verdiği cevaplar birbirlerine yakın.
Bana bakıyor bu bir saattir. Yanımda oturuyor çünkü.
Sana nasıl bakabilirim?
Yani kızım ben sana değil çevreye güvenmiyorum esprisi bana hiç komik gelmedi.
<laughs> Ama bu yapmış.
Yani Gül'le
İzmir'de şöyle bir şey hissettim yani sanki bu konuşmayı böyle fazla ciddiye almıyormuş gibi.
yani video çekiyoruz.
<laughs>
Ben öyle beraber gidelim.
Hayır, yorum yok ya, yorum yok.
<laughs>
Tamam ama ben yani ciddiye tarıyorum sonuçta video çekiyoruz.
Yorum yok, ciddi ciddi istiyormuş. Ciddi yapmadın.
Ama mesela şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Ben başta salam demedim mi?
<laughs> Başta salam diye başlayan o muydu?
<laughs> Evet.
<laughs>
Şöyle düşün, şimdi evet bu çok samimi bir cevap ama bir süre sonra düşününce bir kız neden mesela karşısındaki insana, kız demeyeyim, bir insan neden karşısındakinin kendine salak demesini ister ki?
Ben salam, tamam mı?
Sen İzmir, o Sivas.
Evet.
Hayır söyleme ya.
Başta söyledim zaten İzmir ben sen Sivas'ın.
Ben Sivas'ım. Sen İzmir'sin.
Ben İzmir olduğunu tam olarak anlamamıştım ama.
Sen safmışsın ha.
<laughs> Kanka sen elendin.
Kanka eğlendim galiba.
Ha, bunu görmemiştim mesela Sivas. Birlikte Mısır seyahati yapabiliriz.
Sen istersen demişim ama.
Yani ben birini seyahatte tanımak istemem açıkçası. Ama İzmir'de çok... Ay bilemedim yani şu an çok kararsız kaldım.
O zaman ikimiz de.
<laughs> Hadi gel.
<laughs>
Bugünkü konuşmalardan mesela ben nasıl bir şey ifade ediyorum sizin için? Ve ilk izleniminiz neydi mesela?
Enes Batur izdivaç programına gelmedim ben burada. Başta öyle bir şekilde düşünmedim. Hani eğlenmeye geldim, sadece konuşmaya geldim. Öyle sana şaka yaptım, güldürdüm. Her palyaçonun bir hikayesi vardır.
Bu kadar mı?
Devamlı videodan sonra konuşabiliriz. Sen ne?
Niyeyse bana arka oda mevzusunu anımsattı ve...
Bence bel altı şakaları sevmiyorsun. Karşındakinden önce saygı bekliyorsun. Saygı alınca saygı veriyorsun. Ve bundan sonra bazı şeyler gelişiyor. Çok erkek muhabbetini sevmiyorsun. Böyle biraz daha her zaman seviyeli kalmaya çalışıyorsun. Çünkü önce birisini tanımak için uzun süre geçmesi gerektiğine inanıyorsun. Çok fazla erkeklerle işin gücün yok. Sadece böyle iyice tanıdıktan, güvendikten sonra birisiyle konuşuyorsun.
Sen karşındakinin seni güvenmesini istiyorsun.
Daha aynısını söyledim.
Hayır. Beni elesene ya.
<laughs> Evet, kimi elemek istiyorsun?
Yani... Ama şöyle zaten biraz daha savaşsaydın belki düşünebilirdim ama seni eliyorum. Çünkü savaşmadın. Ben benim için savaşan insanları severim.
Zaten ben de seni düşünmüyorum peki.
<laughs> Şerefsiz. Ben videoları bir odun sürüsüyle çekiyormuşum, bunu anladım. Evet, herkesi alıyoruz ve kazandım. Beni alkışlar mısınız? Hepsi
Yo yo.
hiç alkışlamak istemiyor şerefsiz.
Kardeşim alkışlıyorum abi.
Yani erkek.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anna Deniz'e de çok teşekkür ederiz geldiği için.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bence en doğru kararları verdi. Ben de o kadar bak, o kadar politik yürüdüm ki. Böyle bir şey yok. Kütüphanem falan yok benim aslında.
Acaba kaç kişiyle konuşmuşsan yani bu kadar iyi biliyorsun Enes. <laughs> Bunu da düşünmedim değil yani.
İfşalandın, ifşalandın.
Bu adamın bırak konuşmayı sevgilisi bile yoktu, sen bunu eyledin. Bayburt'u elemem pişman.
<laughs> Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Anna Deniz'in de YouTube kanalı var mı?
Var.
Ona abone olabilirsiniz aşağıdan, diğer arkadaşlarında. Buradaki kanalları tıklayarak abone olun. Buradan da videoyu diğer videolara giderek tıklayıp bir konuşamadım. İzleyebilirsiniz.
Babanıza kazandırdım NDNG ailesi.
<laughs> O NDNG ailesi şakasını Baturay mı yaptı?
Ben yaptım.
Sen yazdın. Bu NDNG ailesine araba aldım dedi ya.
Salak ya.
Aileme araba aldım dedi.
Oğlum benim
Ailem araba aldım diyor.
Nasıl sana geldi araba?
yaptığım her şeyi Baturay sandınız zaten.
Sen niye eğlenmiştin?
Ben öldü dedim.
<laughs>